Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. SPK'nın yasal uyarısını görmektesiniz. Burada anlattıklarımız al sat veya tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Portföy danışmanlığı dışında konuşmaktayız. Evet, 2020'de yaşadığımız malum olayda RT Alp hissesini hatırlamayan belki de yoktur o dönem yatırımcı olanlar arasında. Hisse tavan tavan gitmekteydi ama daha sonra sağlam bir şekilde düştü arkadaşlar. Ve o dönem yaptığı hareketi de o dönem borsada olan herkesin hatırlayacağını düşünüyorum. Peki o dönem niye bu hareketi yaptı? Neden dolayı yaptı? Bakarsak Covid-19 ile alakalı ürettiği ürünlerden dolayı yaptı. Kendi sitesine de girdiğimizde Covid-19 test kitlerini ürettiğini görmekteyiz. Yani bu genel manada işte bir salgın, bir virüs durumlarında laboratuvar, RTA laboratuvarları test kitleri üretimi konusunda o dönem tekti ve daha sonra da bir firma daha geldi arkadaşlar. O da ne? Angen. Angen daha sonra halka arz olduğu için o dönem Angen yoktu. Peki Angen'e baktığımızda ne var? Ürünlerde mesela mikrobiyolojiye girdiğimizde kitler bölümünde bakın SARS-CoV-2 varyant kitleri, solunum enfeksiyonu kitleri vesaire bir sürü hastalıkla alakalı kitler üretmekteler. Zaten ben daha önce Angen'le de ilgili bir video çektim. Angen'in ihracat oranı da gayet yüksek. Şimdi bugün neden bu ikisi yükseldi? Baktığımızda borsa düşüyor. Borsanın düşmesinin zaten iki sebebi var. Birincisi tekrar yabancının girebilmesi ve faizle ilgili beklenti, yani faizin çok fazla yükselme beklentisi. İki, işte bu tekrardan pandemi, salgın dedikodularının çıkması da aslında bir bahane oldu gibi bana geliyor borsada. Peki borsa yükselirken bana o günleri hatırlattı açıkçası. 2020 Mart'ını hatırlattı. Bu hisseler neden yükseliyor ve bu hisselere genel bir bakış yapıp tekniklerine bakıp videoyu kapatacağız. Benim daha önce çektiğim bir salgın hastalıklar olursa diye bir videom vardı arkadaşlar. Burada aslında bunları anlatmıştım. Hani sağlık hisseleriyle alakalı da çeşitli daha önce çektiğim bir iki tane videom var. Şimdi sağlık hisselerinde şöyle bir durum var. Hani önümüzdeki yıllarda genel manada uzmanlarımızın dediği 2030 yılına kadar yani bu pandemiler sürekli devam edecek. İşte kutuplardaki buzulların erimesiyle yeni virüslerin ortaya çıkacağı, işte göç hareketleriyle de hatta mesela şimdi belli bölgelerden belli bölgelere, genelde gelişmemiş bölgelerden gelişmiş bölgelere bir göç var. Gelişmemiş bölgelerde de bazı hastalıklarla ilgili aşılanma konusunda sıkıntılar var. Bu da neyi yaratıyor bize, neyi oluşturuyor daha doğrusu? Gelişmemiş bölgelerde, daha doğrusu gelişmiş bölgelerde unutulan hastalıkların, mesela Avrupa'da bir hastalık unutulmuş artık, yani yaşanmıyor, bu aşılarla engellenmiş vesaire. Ama öyle bir göç geliyor ki bu hastalıklar Avrupa bölgesinde de yeniden oluşuyor. Tabii bu da ne oluyor? O bölgeyle ilgili negatif etkiler oluşturuyor ve belli bir salgının veya pandeminin oluşmasını sağlıyor. Artık dünyada insan trafiği çok fazla arkadaşlar. Yani belli bir pandemiyi, yani bir pandemi oluşursa Bunu yerinde tutup kapatıp engelleme şansınız bence yok. O yüzden bu eğer gerçekleşecekse, yani gerçekten bir virüs varsa, bunu tabii ki biz bilmiyoruz, sağlıkçılar bilir. Bunu engellemeleri çok zor diye düşünüyorum. Yani bundan dolayıdır da borsa her zaman geleceği satın aldığı için daha ortada sabit bir şey yok. Herhangi bir açıklama da yok. Hani sadece böyle bir muhabbet var. Yani Eris virüsü gerçi Türkiye'de de görüldü. Bununla da ilgili haberler çıktı ama hani bu bir pandemiye dönüşecek mi, işte Covid gibi olacak mı ile ilgili daha kesin karar verilmiş bir durum yok arkadaşlar. Hani bunun ne kadar öldürücülüğü var, işte bıraktığı hasar nedir, bunlarla alakalı bir açıklama ben daha görmedim. Ama işte ne oldu? Dediğim gibi borsa geleceği satın aldığı için Angen ve Rıtalp'ta bu şekilde tavan tavan hareketler gerçekleşti. Şimdi ikisinin de bir bilançosuna bakalım ve tekniğine bakıp videomuzu o şekilde bitirelim. Evet, Rıtalp'ta satışlarda ve esas faaliyet karlılığında düşüşler var. Net dönem karı güzel bir şekilde artmış. Öz kaynaklarda da güzel artışlar mevcut arkadaşlar. FAVÖK artıya geçmiş son iki çeyrektir. Bu da olumlu. Çeyreklik net karda da 75 milyon gibi bir rakam görmekteyiz. PEG rasyosuna bakarsak gayet ucuz. Piyasa değeri bölü defter değeri 2.10, FK 5.67 bakarsak her yönüyle ucuz bir hisse arkadaşlar. Kısa vade yükümlülüğü sadece %10, uzun vade %3, yani borçluluğu yok denecek kadar az. Ödenmiş sermayesi de 100 milyon TL. İşte burada olumsuz bir yanı var. %80'i halka açık. Bu olumlu değil. Öz kaynakları gerilemesine rağmen hala %50'de. Kaldıraç oranı 12.16'da, cari oranı da 2.98'de. Bu da gayet normal çünkü borçluluğu zayıf. Yani zayıf derken yok gibi bir şey adeta. Karnesine gelelim. Borçluluk 6 üzerinden 5, büyüme 6 üzerinden 3, karlılık da 6 üzerinden 2 ile karne notları bu şekilde. Takas sermaye artımlarına bir bakayım önce. Evet, 41 milyondan 42 milyona çıkmış ve en son %133 bedelsiz vermiş. Takas analizine bakalım arkadaşlar. Günlükte ziraat yatırım, iş yatırım, menkul değerler işte en son cuma günü 15 Eylül'de satışlar gerçekleştirmiş. Alımda da Citibank, Garanti ve Oyak, Philip falan alım gerçekleştirmiş. Haftalıkta Citi satmış, Oyak satmış, Osmanlı satmış ve Vakıf satmış arkadaşlar. Yabancı takasına bakalım ne durumda? Yabancı takası son 3 aydır satış pozisyonunda devam ediyorlar. Evet, geçelim Angen'e. Angen'le ilgili sayfamda daha önce çektiğim güzel bir video var. Onu da izlemenizi öneriyorum.
Yine dönüp bakalım bir Angen'de durum ne? Angen'de aslında olumlu gözüken bir şey yok arkadaşlar. Yani ürettiği ürünlerden dolayı ben Angen'i aslında çektim ve olumlu buldum. Ürettiği ürünler çünkü gayet inovasyonu yüksek, katma değeri yüksek ürünler olduğu için beğendiğim bir firmaydı o açıkçası. Hani bundan dolayı çekmiş bulundum ama bilançoya bakarsak bilançoda olumlu bir şey göremiyoruz. Satışlarda düşüşler, esas faaliyet karı, net dönem karı her şey düşmüş arkadaşlar. Ve baktığımızda finansal borçlarda bir artış mevcut ama rakamlar çok düşük. Öz kaynaklarda erime var. Bir de bunu dolara çevirdiğimizde öz kaynakları %29 oranında maalesef erimiş. Çeyreklik net karda 82 milyon gibi bir rakam bizi karşılıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri 5.80, FK 26.84, işte fiili dolaşım düşük. Bu güzel ama bakarsak çarpanlarını da RTALB'e göre daha pahalı bir hisse görüyoruz. Kaynak dağılımına baktığımızda borçluluk sadece %6 oranında, bunun da %3'ü uzun vade ve %3'ü kısa vade olmak üzere %94'ü de öz kaynaklarla bir kaynak dağılımı bizi karşılıyor. Gayet borçsuz bir firma diyebiliriz. Öz kaynak karlılığı artık %20'lere kadar gerilemiş. Buradan da daha da geri gitmiyor arkadaşlar. Burada bir tabana yapışma söz konusu. Kaldıraç oranı çok düşük zaten, borcu yok denecek kadar az. Cari oranı da 19.87'de. Yani borçluluk anlamında çok iyi. Firmada herhangi bir sıkıntı yok. Bir ekonomik krizde vesaire herhangi bir borç dengesinde sıkıntı yaşayacak bir firma değil arkadaşlar. Borçluluğu 6 üzerinden 6, büyümesi 6 üzerinden 2, karlılığı da 6 üzerinden 2. Daha önce sermaye artırımı ile ilgili bir durum var mı? 18 Mayıs'ta %100 bedelsiz vermiş. Takas analizine geçelim. Evet, Garanti, Yapı Kredi, TEB satmış günlükte. Haftalıkta kim satmış? Citi, Garanti ve Osmanlı'da bir satış var. Günlükte kim almış arkadaşlar? Info, A1 Kapital ve Ak Yatırım ve Citi almış. Haftalıkta kim almış? Halk Yatırım, A1 Kapital, Ak Yatırım ve Phillip Capital'de de haftalıkta alımlar söz konusu. Yabancı takas değişimine bakalım. Son ayda bir satış var. Ondan önceki 2 ayda da yabancı lotlarını arttırmış. Evet, bakalım şimdi tekniğine, teknikler ne durumda gözüküyor. Evet, burada şurayı bir çizelim arkadaşlar. Silelim. Şuraları da bir silelim. Daha önce herhalde bir çalışma yapmışız. Tepe noktaları, dip noktaları. Bakın burada gaplı bir açılış var arkadaşlar. Burada çanak kulp, yani fincan kulp formasyonu oluşmuş durumda gözüküyor. Bakalım şunu da bir çizdiğimizde daha net gözükecek.
Evet. Şuradan da şu an için görüntü bu. Yani belki bunu daha uzun bir şekilde bu kulbunu oluşturacaktı ama gelen haberler bu kulbun daha hızlı bir şekilde oluşup formasyon hedefine doğru da gitmesini bu noktada sağlayabilir. RSI 63'te, MFI 74'te, bunlar daha da tepe noktalarına çıkacak gibi duruyor arkadaşlar. Çünkü neden? Bu haberler biraz daha artarsa agresif hareketler bu noktada görebiliriz. Dolar bazında bakarsak dolar bazında bayağı dip noktalarında. Esasen aldığımızda haftalıkta da uzun vadede bakalım. Evet, dolar bazlı güzel yerlerde arkadaşlar. 1.41 tepe noktaları şu an yani ortalama yarı yarıya dolar bazlı erimiş vaziyette, yani düşmüş vaziyette. Bakın şuralarda dolar bazlı düşüş trendini kırdığında 50 sentlerdeymiş. 50 sentlerden bir hareket yapıyor. Ortalama %50'lik bir artıştan sonra da şu an için nerelerde? 77 sentlerde bulunuyor. Yani bakarsak dediğim gibi buraları aslında sağlam bir direnç noktaları arkadaşlar. Görüyorsunuz 1, 2, 3. Bakın burada arka arkaya şu an için direnç olan noktalar mevcut. Eski destek noktaları düştükten sonra direnç haline geldiği için işte şu bölgelerde bakın burada bir direnç var. Bu direnci geçmiş. Burada bir direnç daha mevcut. Bakalım burayı ne yapacak ve bir direnci daha var arkadaşlar şu bölgede. Daha sonra da tekrardan dolar bazlı bakarsak şuraya da bir direnç olarak gelecek. Yani arka arkaya önünde dirençler mevcut firmanın diyebiliyoruz. Ama dediğim gibi bu pandemi durumu gerçekten ciddileşirse yani Rtalb'ın 2020'dekine benzer hareketleri görebilir miyiz? Görebiliriz. Çünkü aynı durum söz konusu. Bunda da kit üretimi mevcut. O dönemde de sadece Rtalb'ta vardı. Şu anda da Angen ve Rtalb'ta bu üretimler mevcut arkadaşlar. Bir de Rtalb'ın tekniğine bakıp videomuzu çok da uzatmadan bitirelim. Evet, Rtalb'ta da güzel düşüşler oldu. Buna bir de 2020'de bakın işte o dediğim zamanlardaki hareketler arkadaşlar. Belli düzeltmelerden sonra nerelerden fiyatlar artık 70 kuruşlardan 27 liralara kadar geldi. Bir de bu işlerde bir bedelsizler falan da mevcut tabii ki. Biraz daha günlük grafiğe gelirsek işte burada bakın burada tekrardan çanak kulba benzer bir hareket yapmış.
Evet. Son iki gündür de burada gaplı bir yükseliş söz konusu. Yani hiç fırsat vermeden direkt yükseliyor arkadaşlar. Aynı o 2020 döneminde olduğu gibi. Eğer o yıllara bir bakalım grafikte. Bakın şöyle. Evet, aynen o şekilde. Yani kaç gün burada artık gaplı gittiğini siz görebiliyorsunuz. Daha sonra tekrar böyle hareketler bu şekilde gidiyor, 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 gidiyor. En son işte belli düşüşler oluyor. Artık o fiyatları da görmesi tekrardan 2020'lerin Eylül'lerini buluyor ve bir daha da o fiyatları zaten görmüyor diyebiliriz. Daha sonra güzel bir düşüş dönemi. İşte buralar artık iyice dip noktaları. Aslında herkesin uzaklaştığı ama alımın yapılması gereken noktalar. Ve daha sonra da belli bir şurada bir yükseliş trendi oluşturmuş. Burada da bir düşüş trendi var. Bu düşüş trendini de kırdıktan sonra şöyle bir gelelim. Bakın burada bir yükseliş trendi daha mevcut arkadaşlar. Bu yükseliş trendini de şu an için koruyor zaten. Burada da ufaktan bir düşüş trendine giriyor ama buradaki yükseliş trendini bozması için en az buralara kadar da gelmesi lazım. Ama şu an için tabii ki öyle bir görüntü yok. RSI ve MFI'ne bakacak olursak MFI 59'da, RSI'da 65.95'te, şu an için çok böyle şişmiş pozisyonda değil. Ama bu dedikodular dediğim gibi Angen'de söylediklerim RTALB içinde geçerli. Artar ve devam ederse artık buraları nerelere gelebilir? Şu bölgelerdeki gibi bir hareketler görebilir miyiz? Görürüz arkadaşlar. İnşallah yaşamayız. Yatırımcısı açısından demiyorum tabii ki, yatırımcısı inşallah hep kazanır. Ama tabii ki böyle günlerin bir daha yaşanmasını istemiyoruz. Allah yaşatmasın bir de arkadaşlar deyip videomu burada noktalandırıyorum. Beğenip abone olup kanalımı paylaşırsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.